İhsan Öztürk'ün Muzaffer Şahin'den derlediği çok güzel bir deyiş. Arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzünü. Bu güzel deyişi arkadaşımız Süreyya KAYIŞOĞLU seslendiriyor.
Arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, sürsem yüzümü. Hak nasip eylese görsem yüzünü. Ey sevdiğim gönül, gönül arzular seni. Hak nasip eylese görsem yüzünü. Ey sevdiğim gönül, gönül arzular seni. Ararım o dostu her an her yerde, sevgisi gönülde, muhabbet canda, muhabbet canda. Yarın mahşer günde Hak divanında, ey sevdiğim gönül, gönül arzular seni.
Yarın mahşer günü Hak divanında. Ey sevdiğim gönül, gönül arzular seni.